Herkese merhaba arkadaşlar. Başımız bir belada. Uzaylılar bastı arkadaşlar burayı. Hemen şöyle göstereyim size. Evin bu tarafından anlarsınız. Kardeşim bir hiç açıklamadım ya. Bir rahat yok. Allah bak, görüyor musunuz? Aa, bak bak. Bu evi işgal ediyorlar arkadaşlar. Camlar kırıldı yemin ederim. Şimşek çarpıyorlar. Her şey yapıyorlar. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Bir dakika. La kanka neredesiniz? La ev yandı gitti. Ev puf oldu. Yukarı çık yukarı yukarı. La kaçın. Evin kapısı lan, dışarı çıksana. Çıkacağınıza dışarı çıkın ya kardeşim. Yukarı çıkın, ben de bir kapı şu. Çocukları alıyorum. Aha bak bak, sesi duydunuz mu arkadaşlar, cam kırma sesini? Of lan ne oluyor? Başım gitti benim. Oha! Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın şimşekler nasıl çarpıyor. Bir dakika. Arkadaşlar şu an korkudan bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bunlar ne yapacağı belli olmaz. Şimdi telefonu ban yedirtir arkadaşlar. O yüzden biz direkt çıkalım. Çık çık dışarı çık. Ya hiç bilmiyordum bu bizim başımıza geleceğini ya. Sık sık. Gitsinler. Ben niye bunu sıkıyorum ya, sniper aldım. Lollipop alacaktım bu paramla ama yok artık. Lollipop gitti. Hadi bakalım. Hoppa. Ölün lan. Aa arkadaşlar duman çıkıyor duman. Vur vur vur. Oğlum vursana, ne bekliyorsunuz ya? Çok hızlı dönüyor ya. Aha duman çıkıyor. Bir dakika. Kanka. La evi işgal ediyorlar. Diyeceğim ki direkt la evi işgal ediyorlar. Oğlum ya. Böyle bir şey olacağım hiçbir şeye gelmedi. Baba şu mavi şeyi görüyor musunuz? Baba yukarı çekiyor bizi. Ben oraya hiç gitmem. Oraya girersek ban yiyeceğiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ben de 500 alacağım Robux. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.